Ey Allah'ım, sen hangi şekildesin ve neye benziyorsun?
Top hangi şekildedir? Yuvarlaktır. Kalemin şekli nasıldır? Uzundur ve ucu sivridir. Portakal hangi şekildedir? Yuvarlaktır. Bizim gördüğümüz her şeyin bir şekli vardır. Çünkü onlar cisimdirler. Onların ölçüleri alınabilir, bazılarına büyük, bazılarına da küçüktür denir. Bazen de başka bir eşyaya benzetilebilir. Mesela bu karpuz topa benziyor diyebiliriz. Ama hiçbir şey Allah'a benzer değildir. Çünkü o cisim değildir ve şekli de yoktur. Ayrıca biz onu iki gözümüzle göremeyiz. Çocuklar, Allah'ı tanımak için cismini ya da şeklini düşünmeyelim. Eğer onun hakkında düşünmek istiyorsak, Allah'ın rahmeti, merhameti, ilmi ve kudreti hakkında düşünelim.